İyi günler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mantı tadında patatesli yuvarlak toplar yapacağız. Bu da yine bir nevi mantı sayılıyor. Bunun için ben patateslerimi önceden haşladım güzelce. Onları şimdi rendeleyeceğiz. Sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım. Çok güzel. Yemek yanlarında, ana öğünlerde, çay saatlerinizde şık bir atıştırmalık olacak. Rendeleme işlemimiz bitti. Ben buna biraz tuz, karabiber, yaprak biber atacağım. Çok az da dereotu ilave edeceğim. Arada güzel bir renk uyumu olsun. Sonra yoğurup yuvarlayacağız. Malzememizi güzelce özleşene kadar yoğurduk. Ve küçük top şekilleri yapıyoruz elimizde. Yuvarlıyoruz. Tabağımıza koyuyoruz. Bu işlemi yaparken patates biraz elimize yapışacağı için çok az elimizi suya batırabiliriz. Bütün patates malzememiz bitene kadar aynı işlemi devam edeceğiz. Patateslerimiz hazır gördüğünüz gibi ve ben daha önceden sarımsaklı yoğurdumu yapmıştım. Üzerlerine güzelce gezdiriyoruz. Bu da patatesli mantı olacak. Sarımsak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz, isteğe bağlı. Etli yemeklerin yanına, çay saatlerine gayet şık bir salata çeşidi. Üzerlerine de çok az yağ ısıtacağım. Kuru biber, kuru nane ilave edip süsleyeceğiz. Evet, tüm işlem bitti şu anda. Yağımızı da ilave edelim. Sosumu da hazırladım. Yaprak biber, kuru nane. Bunu da üzerlerine az az ilave edeceğiz. Tam bir mantı olacak bu sefer.
Hepsi bitti şu anda. Çok da şık ve güzel oldu. Muhteşem bir menü bence. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.